Yok ekip böyledir, yok ekip şöyledir, çalışmıyor, etmiyor falan filan her neyse. Öz amcası olmasına rağmen vallahi olmayanı yapıyorlar. Girilmeyen yerlere giriyorlar.
Biliyorum.
Ama
Biliyorum. Daha herkes de biliyor yani. Tüm vatandaşlarımız da biliyor.
yani bundan dolayı ben özür dilerim Sayın Valim.
Herkes biliyor. Yok.
Ben özür dilerim.
Özür dilenecek bir şey yok yani.
Allah razı olsun. Elinizden geleni her şeyi yapıyorsunuz.
Tamam. Evet, inşallah.
Bundan iyisi daha ne diyelim?
Allah razı olsun. Sen anlat. Tamam.
Sayın Valim, şu an buradayız. Sayın Halk Ekiplerle, emniyetle, diğer birimlerle buradaki kuyular, menfezler, emniyet arkadaşlarımız
Şeye baktınız mıydı?
Tam karşısındasın.
Çimento fabrikasından şu yere. Bak
Biz motorcu arkadaşlarla bu bölgeleri taradık Sayın Valim. Buraları taradık Sayın Valim. Tekrar Tadım köyüne kadar gittik. Teker teker tüm hep.
Burası Kekliktepe Kavşağı Sayın Valim. Çocuğun ikametinin olduğu yer burası. Şu anki bulunduğumuz nokta burası. Var. Çimento fabrikasının içine girdik. Bu duvarlar nasıl atlar? Tüm güvenlik görevlileri buradan atladı.
Hocam şuraya geri çıkarsanız.
İçindeki bu yağmur suyunun toplandığı iki tane büyük havuz var. Ben de bir ihtimal diyerekten dün akşam
Peki şey var mı? Orada elektriklerden atlamaya çalışsa kan şeyi falan olur. Yani kamerası da var.
kamerası falan hepsi var.
Ha.
Şu alt tarafta 40 Gözeler denen bir mevki var. Bu 40 Gözeler mevkiinde su yerden kaynıyor. Oraya dalgıcı soktuk içine.
Ha, 40 gözeleri biliyorum.
Evet efendim.
Evet. Veysel Bilen isimli çocuğumuzu arama faaliyetlerimiz devam ediyor. Yaklaşık 50 kilometrenin üzerinde alanı şu an itibariyle 5 bazı yerlere 6. kez tekrar tekrar aradık. Bölgedeki her olasılığı değerlendirerek AFAD'a bağlı ekiplerimiz, gönüllülerimiz, emniyetimiz, jandarmamız, belediyemiz, itfaiyemizle birlikte bölgede bulunan su birikintileri dahil, dere yatakları dahil, metruk yapılar dahil tamamını taradık. Maalesef henüz olumlu bir haber alamadık. Bununla ilgili olarak çalışmalarımız devam ediyor. Takviye olarak yine hem kadavra köpeği hem de istakip köpeği alıyoruz. Ekiplerimiz, AFAD gönüllülerimiz akşam ayrıldıktan sonra emniyet ve jandarmaya bağlı birimlerimiz saat 12'lere 1'lere kadar arama faaliyetlerini devam ediyorlar. Sabahın erken saatlerinden itibaren özellikle istakip köpeğimiz daha az koku olacağından dolayı çalıştırılıyor. Maalesef şu ana kadar sevindirici bir haberi kamuoyumuzla paylaşamadık. İnşallah çalışmalarımız Çocuğumuz bulununcaya kadar devam edecek. Diliyoruz ki sevindirici bir haber vardır. Belki bir olasılık diye değerlendirdiğimiz her hususa bakıyoruz. Emniyetimiz, jandarmamız, yine Sayın Başsavcımız da bugün bizim çalışmalarımızla ilgili olarak burada birlikte değerlendirmeyi yaptık. Ekiplerimiz iş başında. Bununla ilgili olarak ben fedakarca alanda çalışan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Mısır tarlalarının içerisinde her sırayı bile biz takip ederek araştırıyoruz. Olasılıkları değerlendiriyoruz. Her türlü ihbarı, olasılığı göz önünde bulundurarak çalışmaya bundan sonra da devam edeceğiz. İhbarlar, gelen ihbarlar oldu 112'ye. Bunların hepsine bakıldı, araştırmaları yapıldı, yapılmaya da devam ediyor. İnşallah çocuğumuza en kısa zamanda ulaşacağız diye umut ediyorum. Ama çalışmalarımız da kesintisiz olarak devam edecek.
Bunun kenarında dereye şöyle şöyle gelip şöyle giden bir 24 santim.